Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Türkçe dersi işleyeceğiz. Konumuz cümle çeşitleri. Hemen vakit geçirmeden başlayalım. Cümle çeşitleri ikiye ayrılır. Birincisi yüklemine göre, şöyle tutayım, yüklemine göre. İkincisi de öge dizilişine göre ikiye ayrılır. Bunlar da kendi içinde ikiye ayrılır. Hatta öge dizilişi üçe ayrılır. Bir eylem cümlesi, ikincisi de isim cümlesi. Öge dizilişine göre cümleler ise üçe ayrılır. Bir kurallı cümle, İkincisi devrik cümle. Üçüncüsü de eksiltili cümle. Hemen hız kesmeden geçelim. Eylem cümlesi. Yüklemine göre cümle çeşitlerinden eylem cümlesi. <clears throat> Yüklemi ek fiilden oluşur. Yüklemi ek fiil alarak yüklem olan, yani <clears throat> pardon, ek fiil değil lan. Çekimli fiil. Karıştırdım, kusura bakmayın. Çekimli fiilden oluşan cümlelerdir. Hemen bakalım. Bugün okula erken geldim. Geldim yüklem. Onu görünce mutlu oldum. Oldum da yüklem. Burada gel kelimesi fiildir ve çekimli fiil almıştır. D, di, du, dü. Yani fiil cümlesidir. Burada da oldum olmaktan. Bu da fiil cümlesidir. Şimdi isim cümlesine geçeyim. İsim cümlesi de çok basit. İsim soylu sözcüklerin ek fiil alarak yüklem olması sonucu oluşan cümlelere isim cümleleri diyoruz. İsim soylu dediğim hani zamir olabilir, fiilimsi olabilir, ilgeçler olabilir. Hepsi olabilir. Bugün hava çok sıcaktı. Sıcaktı yüklem. Seni arayan Mehmet idi. Yani Mehmet'ti. Mehmet'ti de yüklem. Bakalım, sıcaktı. Sıcaktı bir fiil olmadığı için isim cümlesidir. Seni arayan Mehmet'ti. Mehmet de burada fiil olmadığı için isim cümlesidir. Hemen öge dizilişine göre cümlelere geçelim. Birincisi kurallı cümle. Bu en basiti zaten, yüklemi sonda olan. Ülkemiz için çalışmalıyız. O sınıfın en çalışkanıydı. Sınıfın en çalışkanıydı. Burada da yüklem. Bunlar kurallıdır diyoruz.
Devrik cümle yüklemi başta veya ortalarda, yani ortada olan cümlelerde. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal cümlesinin yüklemi dalgalandır. Yani burada baştaymış. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan cümlesinin yüklemi ise kalkardır. Bunlar yüklem. Bu başta bulunur. Hani başta yüklem başta burada. Burada da ortalarda. O yüzden bu cümlelere devrik cümleler diyoruz. Şimdi geldik eksiltili cümleye, yani son şey artık yüklemi düşmüş cümlelerdir. Yüklemi düşmüş dediğimiz şey de şu. Mesela kır atın yanında duran ya huyundan ya suyundan nokta nokta nokta. Önce güzel bir yemek sonra da kahveler içildi. Şimdi biz buranın <clears throat> nokta noktasına yüklemi düşmüş olduğu için burası nokta nokta. Bunu istediğimiz gibi tamamlayabiliriz. Kıratın yanında duran ya huyundan ya da suyundandır diyebiliriz. Ya da ya huyundan ya da suyundanmış da diyebiliriz. Burada ise düşmüş olan yüklem birinci cümledeki yüklemdir. Önce güzel bir yemek sonra da kahveler içildi. Yani yemek burada içilmez. Buraya önce güzel bir yemek yendi denmeliydi. Konumuz burada bitmiştir arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım size faydalı olmuşumdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.